Depremin ilk anından itibaren okullarımız depremzede vatandaşlarımızın yanında oldu. Hem barınmasıyla hem iaşesi, yemek hizmetleri boyutuyla hem de temizlik, duş boyutuyla vatandaşlarımıza hizmet ettik. 45 bin tane vatandaşımız bu anlamda okullarımızdan yararlandı. Okullarımızın hasarsız olanlarının badana işleri hem de hasarlı olanların tadilat işlemleri olmak üzere 821 tane okulumuzu tadilattan, bakımdan geçirdik. Bu 821 okulumuza ek olarak yeni yapılan ve Eylül ayında 11 Eylül'de okulların açılışına yetişecek olan binalarımız da var. Ve en az 900 tane okulumuzla birlikte eğitim öğretim faaliyetlerimize başlamış olacağız. Bunun içerisinde konteyner kentlerde kurulan müstakil konteyner okullarımız hariç, onlarla birlikte eski deprem olmazdan önceki sayımız neyse onları da yakalamış duruma gelmiş olacağız. Ve hiçbir öğrencimiz dışarıda kalmayacak şekilde eğitim öğretim ortamlarıyla okullarımızla eşleştirildi. Ayrıca bakanlığımız 45 bin öğretmen ataması kapsamında 1839 tane öğretmenimizi bu kahraman şehrimize atamak suretiyle bize deprem sürecine ciddi bir katkı sundu. Yeni bir heyecanla inşallah 11 Eylül'de tüm öğrencilerimizle eğitim öğretime başlamış olacağız.